Gidin içeride oynayın. Beni tutuyor. mi çekiyorsun? Kendine, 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 kendine. Zil, mi çaldı? Zil, zil çaldı. Zil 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 kodlu. Kodlu. Git zil ne, bak bak. Hayır. İtme yok, itme O da oynasın, beraber oynayın. Hayır, bu kız İknur. İknur da oynasın. <laughs> <Gizik at>. <laughs> <yukổ gülüyor> <de> Sesini <oynasın. gülüyor> evet. aç. Yavaş. yavaş, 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 Da é, coisa. Coisa.